Merhaba sevgili izleyiciler. Türkiye'nin ve dünyanın en yeşil havalimanı olma iddiasını taşıyan Dalaman Havalimanı'nın C E O'su Yiğit Laçin'i ağırlıyoruz. Yiğit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler Güntay Bey.
Şimdi ilginç bir iddianız var ve oradan girmek istedim olaya. En sürdürülebilir, en yeşil, doğayla en iç içe ve barışık bir havalimanından bahsediyoruz. Buradan başlayalım. Nedir bu iddianızın temelleri ve hangi aşamadasınız?
Tabii ki seve seve. Biz tabii yaklaşık bin kilometreyi aşkın harika bir sahil şeridinde havalimanı işletiyoruz. E, muhteşem bir doğa, yemyeşil bir doğa. E, dedik ki madem böyle e, neden Türkiye'nin ve dünyanın en yeşil havalimanlarından bir tanesi olmuyoruz? E, aslında bu mantıkla biraz yola çıktık. E, bizim tabii aynı zamanda sürdürülebilirlik vizyon açıklamamızda da yer alıyor. E, bu mantıkla yola çıkarak iki bin yirmi üç yılında e, dünyanın bir çatı üzerine kurulu en büyük güneş enerjisi projesini hayata geçirmeye başladık. E, bu iki faz halinde e, uyguluyoruz. Birinci faz iki bin yirmi dört yılı başı itibariyle e, hayata geçti. Şu an için yıllık enerji ihtiyacımızın yaklaşık yüzde elli beşini güneşten karşılıyoruz. E, İkinci faz çalışmalarımız çoktan başladı. E, Önümüzdeki sene Mart ayı itibariyle ikinci fazı da tamamladığımızda tüm enerji ihtiyacımızın yüzde yüzünü güneşten karşılıyor olacağız. Bu da dünyada bir ilk olacak.
Bu işin bir tarafı ama bildiğim kadarıyla içerisine e, doğal ışığı en iyi şekilde alan havalimanlarından da birisi.
Kesinlikle öyle. E, mimari olarak doğal ışığı en iyi kullanan e, havalimanlarından bir tanesiyiz. E, zaten e, proje mimarımız Emre Oralat da dünyaca e, ünlü ve e, ödüllü mimarlardan bir tanesi.
Bunun dışında doğayla barışık derken başka neler var? Mesela atıklarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Sürdürülebilirlik anlamında neler yapıyorsunuz?
Tabii e, başta sürdürülebilirlik bizim için aslında tüm organizasyona yaymak istediğimiz bir kültür. Dolayısıyla başta ben olmak üzere ve tüm yönetici arkadaşlarımla birlikte son iki yıldır elektrikli araç kullanmaya başladık. Ee, biz yeşil havalimanı olmak istiyoruz derken tabii tüm anlamlarda yeşil havalimanı olmak istiyoruz.
Evet.
E, atık yönetimi e, zaten buna uygun şekilde yapılıyor. E, bunun dışında e, çok daha ileri seviyede görüşmelerimiz var. E, sürdürülebilir yakıt merkezi olma e, yolunda e, saf üretim merkezi e, olmak adına bazı görüşmelerimiz var.
Evet.
E, olabilirsek e, Dalaman'ı da bu yönde bir hub yapmak istiyoruz.
Şimdi biraz havalimanına geçelim. Havalimanının tarihi hem yeni de diyebiliriz, Eski de diyebiliriz.
Hı hı hı.
Yani çok yeni de değil, eski de değil ve önemli bir coğrafyada yer alıyorsunuz.
Evet.
Başlangıçta sezonunuz daha kısaydı. Şimdi giderek uzuyor. Dolayısıyla hem bölgenizi, bölgenizdeki konumunuzu biraz ve oraya verdiğiniz değeri, bölgenin de size kattığı değerleri anlatırsanız.
Ee, bildiğiniz gibi e, Dalaman Havalimanı iki bin altı yılından beri çok uzun yıllardır Y D A tarafından işletiliyordu.
Yaklaşık yirmi yıl.
Evet. E, iki bin yirmi iki yılında bir stratejik ortaklık kararı alındı ve İspanyol Ferrovial şirketi e, Dalaman Havalimanı'nın işletme hakkının yüzde altmışını satın alarak aileye dahil oldu. E, bu stratejik ara-, e, e, ortaklığın amacı aslında Dalaman Havalimanı'nı bu uzun başarılı yıllardan sonra bir sonraki aşamaya çıkartmaktı.
Ferrovial'le ne gibi değişiklikler yaşadınız? Mesela en önemli etkisi ne oldu?
E, her iki ortağımızın da aslında çok güçlü olduğu yanlar var. Her ikisinin de farklı, e, güçlü kasları var. E, Ferrovial de çok uzun yıllardır, yirmi yılı aşkın süredir, e, Londra'da Heathrow Havalimanı'nın ortaklarından. E, aynı zamanda Glasgow, Aberdeen ve Southampton havalimanlarında yine hissedarlardı. Şu anda da New York J F K Havalimanı'nın Terminal bir binasının inşaatını yapıyorlar. Önümüzdeki sene itibarıyla da işletmeye başlayacaklar.
İşletecek.
Dolayısıyla burada birikmiş çok ciddi bir know-how mevcut. Ee, tabii ki bizler de bundan faydalanıyoruz. Ee, yapmış olduğumuz projeler, e, bunların tabii ki yansıması.
Yolcu kapasiteniz bu yıl ne bekliyorsunuz? Bir de geçmişte kıyasladığınızda ve pandemi sonrası toparlanma sürecinde bir başarı hikayeniz var.
Evet.
Biraz da oralardan bahseder misiniz?
E, Dalaman Havalimanı, e, baktığınızda, e, Avrupa'da pandemi dönemine göre en hızlı geri dönen havalimanlarından bir tanesi oldu. iki bin yirmi iki yılı itibarıyla biz yüzde doksan iki oranında iki bin on dokuzdaki yolcu sayımızı yakalamıştık. E, tabii bunun üzerine biz bir de iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört arasında, e, yaklaşık bir milyon yolcu ekledik. E, bu da yaklaşık yüzde yirmi beş gibi çok ciddi bir yolcu artışı, e, ortaya koyuyor.
Neydi yolcu sayınız? Önceki altı idi, beş nokta
dört nokta altı milyon iki bin yirmi iki yılında geçtiğimiz yılı beş nokta altı milyon yolcuyla kapattık.
iki bin yirmi dördü beş nokta altı ile mi kapattınız?
Evet.
Peki bu yılı hangi rakamla kapatmayı veyahut da hangi oranda büyümeyle kapatmayı planlıyorsunuz?
Bu sene tabii Türkiye turizmi için çok kolay bir yıl olmuyor.
Evet.
Ee, baktığınız zaman, e, bölgedeki savaşlar, özellikle, e, İsrail ve İran arasındaki savaş, e, tam bizim sezonumuzun başlangıcına denk gelmiş olması ve nükleer serpinti ihtimali birçok rezervasyonu maalesef iptaliyle sonuçlandı. E, dolayısıyla bizim bu seneki amacımız e, geçtiğimiz yıla yakın rakamlarda yılı tamamlamak.
Korumak. Yani geçenki rakamı yolcu olarak yakaladınız diyelim ama ciro olarak, karlılık, verimlilik olarak durum nedir?
Evet. Şöyle tabii baktığınız zaman e, havalimanları, e, yolcu sayıları bir numaralı aslında gelir kaynakları olduğu için hem havacılık hem de havacılık dışı e, gelirleri direkt yolcu sayısından etkilendiği için e, biz bu seneyi geçtiğimiz yılki rakamlarda kapatabilirsek e, yine bu bizim finansallarımıza da aynı oranda yansıyacaktır.
Dış hat ve iç hat yolcu ağırlığına baktığımızda sizinki zaten ağırlıklı dış hat. Burada trafiği artırmak, sezonu uzatma anlamında neler yapılıyor? Hem havalimanının konumunu hem de bu sezonsal yaklaşımı biraz değerlendirir misiniz?
Tabii ki e, az önce bahsettiğim gibi biz muhteşem bir coğrafyada havalimanı işletiyoruz. E, Türk Rivierası'nda e, bin kilometreyi aşkın çok uzun muhteşem bir sahil şeridindeyiz. Bizim en güçlü kasımız, bizim e, elimizdeki en güzel ürünümüz tabii ki deniz, kum, güneş. E, ancak deniz, kum, güneşle e, bizim tabii sezonu on iki aya yayma şansımız çok yok. Dolayısıyla bizim alternatif e, turizm e, olanaklarına ihtiyacımız var. E, bir kere her şeyden önce e, çalıştığımız bölge e, Antik Likya uygarlığına ev sahipliği yapan, tarihi ve kültürel açıdan e, mükemmel, zengin bir e, coğrafya. İşte gittiğiniz zaman Dalyan'da e, Kaunos Antik Kenti var. E, Fethiye'de Kayaköy, e, Datça'da Knidos yine Antik Limanı e, gibi birçok aslında Frigya, yani işte Likya yolu, dünyanın e, dört bir tarafından sadece o yolu yürümek için gelen birçok e, turist oluyor.
Frigya.
E, bizim yapmamız gereken aslında bunları çok daha iyi anlatmak. Biz aslında her fırsatta bunu anlatmaya çalışıyoruz. Tüm paydaşlarımızla birlikte e, ortak hareket etmeye çalışıyoruz. Üzerimize düşen rolü en iyi şekilde oynamaya çalışıyoruz. E, diğer taraftan belki e, Mart, Nisan, Mayıs ayları e, turizm için belki e, deniz, kum, güneş turizmi için belki çok uygun değil. Ancak her türlü spor branşının e, yapılabilmesi için e, muhteşem bir iklime sahip. E, tabii sağlık turizmi çok ciddi bir fırsat. E, onu da e, görüyoruz ve bölgedeki önemli aktörlerle işbirlikleri yapıyoruz. E, sezon başında ve sezon sonunda çok önemli festivallere e, destek veriyoruz. Örnekse Mayıs ayında Marmaris Kültür Sanat Festivali e, genelde Mayıs'ın ortasında başlar. E, Kasım ayında yine Fe-, Fethiye Film Festivali var. E, buna destek veriyoruz. E, yani bu tabii tek bir başımıza sadece bizim havalimanı olarak yapabileceğimiz bir şey değil. E, ancak bölgede çok ciddi bir inanmışlık var ve birlikte hareket etme var. E, biz de dediğim gibi havalimanı olarak e, üstümüze düşen rolü e, en sağlıklı şekilde oynamaya çalışıyoruz.
Dolayısıyla bu yolda çalışmalar devam diyorsun.
Devam edecek, evet.
Biraz havalimanının kendisine dönersek, Şu an beş nokta altı milyon yolcuyu geçen yıl karşıladınız ama kapasiteniz nedir? Nereye kadar mevcut halinizde gidebilirsiniz?
Güntay Bey şöyle, e, Dalaman Havalimanı'nda bizim önceliğimiz bir kere yolcu terminale adım attığı andan uçağına geçtiği ana kadar onlara konforlu ve stresten uzak bir tecrübe sunmak. Dolayısıyla biz bunun için e, sürekli kendimizi güncellemeye devam ediyoruz. E, bu sene itibarıyla e, dış hatlarda tüm ticari alanlarımızı yeniledik. Bunu da sezonluk bir havalimanı olduğumuz için e, yaklaşık iki buçuk, iki buçuk ay içerisinde tamamladık. E, bunun dışında e, başka projelerimiz de var. E, bunu tabii bir e, şu anda bir müjde olarak da verebilirim. E, önümüzdeki sene için e, bir otel projemiz var. Havalimanı oteli projemiz var. E, dünyaca ünlü bir e, marka zincirden e, bir anlaşmamız olacak. Dalaman Havalimanı'nda artık bir e, otelimiz e, olacak. E, diğer taraftan e, Türk Hava Yolları'yla e, yine bir anlaşmamız olacak. Önümüzdeki sene itibarıyla e, münhasır giriş çıkışlı bir lounge müjdesini de yine buradan sizin aracılığınızla vermiş olayım.
Vermiş olduk diyorsunuz. İşyeti trafiği ne durumda sizde? Hep charter gelmiyor. İşyeti trafiği de olduğunu biliyorum. Genel havacılık tarafınızda neler yapıyorsunuz? Oraya yönelik özel bir çalışma söz konusu mu?
E, çok keyifli bir genel havacılık terminalimiz var. E, Dalaman Havalimanı özellikle yolcu profili açısından e, bölgemizdeki doğa güzelliğinden de dolayı e, tekne sahipleri ve tekne kullanan e, profile de hitap ediyor. E, bu yolcularımız da genel olarak e, özel jetleriyle gelmeyi tercih ediyorlar. Dolayısıyla orada da çok ciddi bir e, yoğunluğumuz oluyor. E, ancak tabii bu az önce bahsettiğim gibi İsrail-İran Savaşı'ndan e, dolayı yine biraz etkilendik. Çünkü İsrail tarafından çok e, ciddi anlamda bizim bir e, genel havacılık e, yolcumuz oluyordu.
Kullanımı oluyordu.
Evet.
Yolcu profili olarak baktığımızda daha çok sizin ağırladığınız yolcular hangi coğrafyadan geliyor? Birinci sırada İngiltere olduğunun altını çizerek sorayım.
Evet, evet. Ee, sizin de söylediğiniz gibi yaklaşık yüzde altmış kadarı e, İngiltere'den. Biz tabii İngiltere pazarında böyle güzel bir performans göstermekten çok mutluyuz. E, ancak diğer taraftan da pazarı çeşitlendirmek için e, sürekli çalışıyoruz. E, ikinci pazarımız Rusya. Ancak maalesef savaştan dolayı e, savaş önceki rakamlarımızın henüz daha yarısına yeni ulaşmış durumdayız. Ee, Avrupa tabii hala bizim için e, çok önemli pazarlardan bir tanesi. Almanya, Hollanda aynı şekilde.
E, bunları çeşitlendirmek bizim için oldukça önemli.
Şimdi havalimanına yeni müşteri havayolu anlamında veyahut da ülke bazında oralardan yolcu çekme anlamında ne tür çalışmalar yapıyorsunuz? Kendinizi nasıl anlatıyorsunuz?
Öncelikle tabii birebir pazarlama faaliyetlerimiz var. Dünyada ne kadar önemli bir fuar, organizasyon varsa tüm pazarlama ekibimiz buralara katılıyorlar. Az önce bahsettiğim bu harika elimizdeki doğayı iyi bir şekilde pazarlamaya çalışıyoruz. Daha sonra tabii havalimanımızın olanaklarından bahsediyoruz. Belli dönemler için teşvik paketlerimiz var. Bunları sunuyoruz. E, dijital mecraların hemen hemen hepsinde varız. E, bir takım e, dijital e, şirketlerle ortak pazarlama faaliyetleri yapıyoruz.
Peki Türkiye'den bir yolcu o bölgeye seyahat etmek isterse orada alternatif havalimanları var. Sizi tercih etmesi için ne gibi mesela imkanlar, avantajlardan bahsedebilirsiniz?
Güntay Bey, artık yolcu stressiz bir tecrübe istiyor havalimanına gittiği zaman. E, o kaotik durumdan, o stresli durumdan uzak kalmak istiyor. Yeni yapmış olduğumuz yeme içme alanlarından bir tanesini sadece bu hissiyatı uçaklarına geçene kadar yolcularımız koruyabilsin diye e, plaj olarak değerlendirdik. Yani havalimanımızın içerisinde bizim e, harika iç bahçelerimiz var. E, hizmet verdiğimiz bölgeye de uygun olarak bunlardan bir tanesini plaj konseptinde değerlendirdik.
Yani uçmadan önce güneşlenebiliyorlar mı?
Uçmadan önce güneşlenebiliyorlar, e, her türlü e, içeceklerini e, alabiliyorlar. Dolayısıyla e, Dalaman Havalimanı denildiğinde bizim yolcularımızın aklına stresten uzak, o tatilde yaşamış oldukları hislerini devam ettirebilecekleri bir atmosfer sunmak istiyoruz.
Yiğit Bey, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ben de çok teşekkür ederim Güntay Bey, beni davet ettiğiniz için.